Kariyer.
Yağmur, cinsiyetini söyleyebilir misin?
Artık gerçeği söyle.
Kadın.
Tamam. Kilonuz?
elli beş. Şu an elli altı falan olmuştur ama.
elli altı.
Ama değiştirmedin ha.
Boy kaç?
bir altmış yedi. bir altmış yaptım.
Bir tık yalan koktu ama bak bir altmış yedi.
bir altmış beş.
Evet, daha kısa.
Yalan söyleme. Sen koş mami ya.
Tamam. Bira kaç litre tükettin bu gece?
Bir, bir şişe bira.
Yani bir şişe ama otuz üçlük mü?
Yani
Yarım litre, yarım ne?
Yarım mı?
Bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Hatırladığı bir ise yarım desen.
Tamam. Şampanya ve türevleri?
Rakı.
Rakı. Kaç litre?
Yani?
elli, elli bir.
Kaç duble içtin?
üç. Üç buçuk.
üç duble sıfır on beş falan.
Ortam sen de amına koyayım. Nasıl, Ne, ne, kendine ne biçim sen kendine ne biçim bir alanda eğitmişsin lan?
Nasıl ya? Abi?
Senin hiç bu özelliğini bilmiyorduk harbiden ha.
Adamın yeteneğini keşfettik.
<laughs> Vallahi bu alanda bu kadar geliştirmiş olan...
E promil hesaplayabiliyor o zaman bu adam.
Ulan promil hesaplıyor var ya, böyle çok zekiler var, her mahallede olurdu bir tane. Dört basamaklı işlem sonradan takır takır hesaplardı. Ortam o hale gelmiş.
Promil Samet diyeceğim bundan sonra.
Ee, yanında meyve yedim mi? Yedim. Patlıcan yedim mi? Yemedim. O zaman bir dakika.
Tatlı yedin mi? Tatlı.
sıfır iki.
Tatlı pasta.
Tatlı. Onu sıfır yirmi beş yap.
Dost,
Ama çok pastadan böyle bir çatal aldım.
İçki içtiğiniz süre?
İçki içtiğim süre... Bir saniye kaç içtim?
Samet abi çıkar mı senden?
sekizden beri.
Katmer yemiştik.
Ya sekizden beri yarım litre mi içtin yani? Şu sıfır yirmi beş mi içtin yani? üç buçuk duble mi içtin yani?
Evet, geç geldi ama.
O zaman kardeşim sekizden beri içmiyorsun o zaman.
Tamam, o zaman.
Kaçta başladınız içmeye?
Evet,
Bir iki duble daha vardır kesin.
Ha, o zaman on falan de ona ya. Geç geldi, gittim oturdum.
Bak Yağmurcuğum, ben on demeyeceğim. Sen kaç saat içtiğini söyleyeceksin.
Bir daha söyle.
üç.
Sen kaç saat içtin?
üç.
üç saat boyunca mı içtin yani?
Nasıl üç?
dört.
Sen dört de ya. <laughs>
dört saat boyunca
Abi promili çok belli. Boşuna hesaplayacağız.
Sen dört saat boyunca üç buçuk duble mi içtin?
Artı dans.
Dansı söylemen iyi oldu. Dans. Evet, hesaplıyorum Yağmurcuğum. Hazır mısın?
Evet.
yüz yetmiş.
Memur bey de çıktı.
Aşağı geldi işte.
Aşağıda abi, aşağı geldi.
Abi.
Dikkat.
Kanınızda sıfır doksan üç bir seksen iki promil değerinde alkol bulunuyor. Hafif etkilenme, orta sarhoşluk. Trafiğe çıkarken kanınızda en fazla
Yalan.
Yalan çıktı, evet.
R P yapıyormuş.
Ben sana söyleyeyim mi?
evet, Yağmur yalancıymış.
Neye?
Bence bura yanlış hesaplıyor.
Bence bu buradan...
Alkol bulunmuyor mu?
Senin
sıfır nokta yedi dediği yedi yüz mililitre mi ya?
Ha,
Aynen yedi yüz mililitre.
Ha.
O kadar da içmemiştir oğlum. bir yetmiş diyorsun.
yetmişlik içmiş misindir?
Yok, yetmişlik içmemişimdir.
ellilik içmişsindir sen. Sarhoşluk, ağır sarhoşluk.
Evet, evet.
Heh, bu.
ellilik ne?
Ama şöyle Nesrin de,
Bir de dans etti ama onu da katın.
Değil mi?
Nesrin de ka- kokladan kafası gidiyor.
<laughs> Yok canım.
Hepsini fulle ne diyecek site? Kardeşim evinin altında internet var, sen de yapabilirsin. <laughs> Gel lan fullleyeyim harbiden. Zorbalığa hiç gerek yok. Gel.
iki litre öldünüz falan.
Hayati tehlike.
Şey yazmaz inşallah. Alkolik şerefsiz falan gibi böyle şey yazmaz. Hem de hepsini böyle iki saatte iki saatte
Ortam hoş geldin yazıyor.
otuz yap abi.
Abi ölüm yazması lazım.
Ölüm tehlikesi.
<laughs> Hakikaten ölüm yazdı lan.
Ölüm tehlikesi. yirmi dört saatte
Hoş geldin Samet Yılmaz.
Fark etmiyor. Bunu içtin mi ölüyorsun ya yirmi dört saatte de.
Samet abi hala taş gibi.
Oğlum bu ne amına koyayım? Ölüm tehlikesi diyor.
Kadını erkek yap bakayım.
Sadece rakı içir.
He, boy kilo da önemli diyor.
Hayati tehlike diyor. Aa, evet.
Erkek yap bakayım.
Ama bütün içki türevlerini koyuyorsun. Bir tanesini fulle.
Doğru, çok karıştı her şey.
Karıştırdın, kusarsın.
Kendini yap abi işte sen. Bünyene. bir doksan altı elli altı kilo ne?
Sade rakı koysana. iki litre rakıya ne oluyor?
Önemsiz etkilenmeyle hayatı tehlike
Rakı yok
Oğlum, ya?
aralığına nasıl girebildim ya ben?
Zaten sıfır kırk iki ile dört otuz bir çıktı. Nasıl oldu? Bozdun.
Alkol metre yüz bit göndermiş. Şu an üflese en fazla sıfır altmış çıkar, bilir kişiyiz.